Selamlar. Ayşenur'u bekliyoruz. Ayşenur'u almaya geldim. Bugün boşnak böreği yemeye gideceğiz. Üstüne bir, bir sahil turu gelebilir. Bir sahil yürüyüşü gelebilir. Normalde bugün Belgrad Ormanı'na gidecektik yürüyüşe. Ee, geçen ilk videomuzdaki gibi ama ikimiz de biraz hastayız. O yüzden böyle daha çok bir yemek videosu olabilir bu. Bilmiyorum şu an tam olarak nasıl gelişecek olaylar ama bakacağız. Bir yemek yiyeceğiz. Üstüne bir sahil turu. Böyle bir planımız var.
Ay.
Hello.
Hello.
Ayşenur geldi.
Günaydın.
Geçen videoda ben isimlerimizi falan hiç söylemediğimizi fark ettim.
Evet.
Kendimizle ilgili hiçbir bilgi vermedik. Yavaş yavaş, yavaş yavaş veririz.
Çok gizemliyiz.
Şimdi boşnak böreği yemeye gidiyoruz.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Mahallemize, Yıldırım'a gidiyoruz.
Bayrampaşa.
Peace.
Boşnak böreği yemeye geldik şu an. Tavuklu ve patatesliden söyledik. Ve yoğurt istedik.
Aynen.
Tam zamanında.
Börekten istediğimiz verimi alamadık. Bir de mantı söyledik. Kıymalı. Boşnak mantısı.
Şimdi börekçiden çıktık.
Tekrar. Tekrar selamlar.
<laughs> Börekçiden pek memnun kalamadık.
Kalamadık vallahi.
Biz normalde boşnak böreği, evet, boşnak böreği yiyeceğiz diye geldik ama boşnak mantısı da söyledik.
Umutlarım daha yüksekti. Yani
Başka bir yerde daha yemiştik. Orası daha iyiydi, değil mi?
mantıyı başka bir yerde daha yemiştik. Daha güzeldi. Boşnak böreğini ilk defa yedim. Yani kol böreğinden bir farkını göremedim.
Kol böreğini.
Biraz daha kurusu ve üstüne yoğurt dökülmüş hali gibi geldi bana.
Evet. O yüzden muhtemelen başka bir yere daha gideriz bunu yemeye daha sonra.
Aynen yani. Orijinali bu muydu? Değil miydi bilemiyorum.
Ama mantı da fena. Yani çok da güzel değildi mantı.
Değildi.
Acaba o mantı yediğimiz yerde börek var mı?
Hatırlamıyorum.
Bir ara oraya gidip orada deneriz belki.
Bir bakalım oraya.
Böyle. Şimdi de Sahile biraz dolaşmaya gidiyoruz. Kahve falan içeriz belki.
Burnumuz akıyor. İlaç içmedik ya.
Aa, şimdi ilaç içelim o zaman.
Su alalım, ilaç içelim.
Biraz grip olmuşuz.
yirmi beş takipçimiz var şu anda. Bu yirmi beş kişi için video çekiyoruz. Ah!
Bebek sahile geldik. Şimdi bir kahve almaya gidiyoruz. Biraz hava rüzgarlı ama az önce bir deneme yaptım, sesim çıkıyor.
Seninki şu an duyulmuyor bile olabilir.
Duyulmuyor olabilir. Hastayım, sesim çıkmıyor yani. Normalde <laughs> sesim çıkıyor.
Buralarda ünlü bir maçacı varmış. <laughs> Bundan mı alacaksın?
Evet. Kahveden vazgeçebilirim her an yani.
Evet.
Bugün akşam şey, düğüne gidiyoruz.
<laughs>
Akşam düğün var.
Akşam evet.
Bir event'e davetliyim.
Event de diyebiliriz, doğru. Bebek sahilde böyle bir kermesimsi bir etkinliğe denk geldik.
Neden, ne alaka anlamadım ama.
Ben de anlayamadım bu nedir? Böyle şeyler var.
Sarmalar falan var.
Tam bir kermes, kokoreç. İlk defa görüyorum bir kermeste. Ama amacı nedir bilemiyorum.
Ev yemekleri falan var. Red Bull stand açmış.
Nerede Red Bull?
Bak.
Ha.
Mentos
Mentos.
stand açmış. Burada sakızlar falan var. Bubble. Big Bubble.
Bu nedir ya bu?
Çupa Chups. Oynayalım bir tane. Ne dersin?
Anlayamadım ki, ne olduğunu bile anlayamadım.
Bitmeyen eğlence. Magnolia Shop. Çevirip bir şey kazansaydık.
Bu ya şu an burası hiç böyle anlayamadım enerji aç.
Aa, S iki. S iki'de böyle küçük anahtarlıklar, oyuncaklar falan olan bir yer açmış.
Sanki tam açılmamış gibi bir <clears throat> havası da var buranın. Daha yeni açılıyormuş gibi.
Bence açılmış ya. Ama açılmış ama sanki gece daha hareketliymiş gibi böyle.
Evet, olabilir.
El yapımı şeylerin olduğu standlar falan var. Freddy'nin standı var.
Böyleydi, bitti.
Böyle bir şeye denk geldik burada.
İlginç. Maçanı aldın. Mutlu musun?
Mutluyum. Tadı güzel. Çünkü tadı güzel.
Harika. Mekan da ufak, güzel, şirin bir mekan.
Evet. Başka şubeleri de var ama biz bugün Bebek'tekine geldik.
Sahilde maça tüttürüyoruz. Şu My Angel'ın önünde bir videomuz var. Hemen gelsin ekrana, geldi şu anda.
<laughs> Eski zamanlardan.
Bu arada şu martıları görünce aklıma geldi.
Bizim bir anımız var bu martılarla.
Bizim bir Bebek'teki martılarla bir anımız var, evet.
Bebek Starbucks.
Deminki martı anısını bir daha anlatabilir misin? Ben orada biraz şey oldum yine, utandığım için düzgün çekemedim.
<laughs> Şimdi bir gün Bebek Starbucks'tayız. Kahve aldık. Yanına da brownie alalım dedik. Sonra da dedik ki terasta yiyelim ama terasta da boş yer bulduk. Neyse terasa çıktık. Masada da sandalye yoktu. İşte keki masamıza koyduk. Arkaya döndük, sandalyeye uzandık ve Martı'nın gelip keki tek lokmada yutması bir oldu. Bugünden beri de bebek martılarla aramız bozuk.
Evet.
Bir brownie meselesi var aramızda. Yani benim brownie'mi tek lokmada yuttu yani. Biz o gün hiçbir şey yiyemedik. Gidip almadık da.
Yok, yedik ya, aldık bir tane daha.
Aldık mı? Ha, fındıklı pasta aldık galiba.
Evet.
Fındıklı pastadan aldık ama yani bir tık hevesimizi kaçırdı.
O martı ile ilgili demin bazı şeyler söyledim.
<laughs>
Ee, Hayvan Hakları Dernekleri bana dava açacağı için
Vay.
ee, şu an onu tekrar söylemeyeceğim.
Maçan nasıl?
Güzel bu arada. İçiyorum hala. Beğendim.
Çimen suyu.
Çilekli aldım ben. <laughs>
Çilekli çimen suyu.
Güzel bence. Sindirime faydalıymış.
Şöyle bir manzaraya sahibiz şu anda. Bankta oturuyoruz. İki tekne arasından karşıda da bayrağımız dalgalanıyor. Maşallah. Oltayı da alamadım ya hala. Önümüzdeki ay artık.
<clears throat> Bir taraftan da çalıştığımız için planladığımız şeyler çok zamanında ilerlemiyor. Ama
Biraz fazla burun çekme sesi duymuş olabilirsiniz bu videoda. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. yirmi beş takipçimiz için buralardayız. Ee, bu videoyu onlar için çekiyoruz. Ne diyordum ben ya? Ee, ne diyordum? Olta alamadım diyordum.
evet.
Fırsat olmadı. Önümüzdeki ay alırım umarım. Utanmazsam eğer olta alırken video çekmek istiyorum ama büyük ihtimalle utanırım. O yüzden çekemeyebilirim. Burada da sürekli insanlar geçiyor. Sürekli video çekmek de istemiyorum.
<laughs> Biz daha kameraya alışamadık.
Alışamadım ben yani. İnsanlar bakınca ben utanıyorum. Demin bir teyze yaşlı bakışı attı.
<laughs>
Yani bayağı bir utandım.
Neyse alışacağız alışacağız bunu.
Şimdi de farklı bir banka oturduk Boğaz'da. Solumuzda Boğaziçi Köprüsü. Yok, Boğaziçi değil, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Ee, sağımızda Kuleli, Şanlıyuva. Onun sağında Çamlıca Kulesi. Bütün silüeti bozan güzel bir lokasyondayız.
Evet.
Videoda çok belli oluyor mu bilmiyorum ama deli bir akıntı var şu anda. Ama çok süratli akıyor Boğaz.
Biz gelirken de insanlar sabah denize girmişti. Ay, boğaza girmişti.
Evet.
Yüzmeye. Bebek sahildeyiz hala. Ama çok güneş olduğu için Yıldız Korusu'na geçmeye karar verdik. Biraz orada takılırız. Ağaçlar falan daha rahat olur hem diye düşünüyoruz. Bir de bugün ekstra çok rüzgarlı. Gerçi orası da esiyordur ama en azından gölgede otururuz birazcık.
O martı galiba şu ya bak. Şu çok beni görünce bir tedirgin oldu çünkü. Bir tanıdı, bir tanıdı bizi.
Olabilir.
Şu an pat diye videoyu açtım ama Yıldız Parkı'ndayız arkadaşlar.
Bu sefer neyse ki yiyecek bir şey yok yanımızda.
Evet, saldırmıyorlar.
Babalar.
Ee, ondan sonracığıma.
Burası pazar günleri kalabalık oluyor bu arada.
Yani biraz Polonezköy'ün tırnağı olamaz tabii. Orası gerçek bir orman. Burası da büyük bir park.
Ama burası da
Güzel, yeşil.
şehrin ortasında bence ideal bir yeşillikte.
Evet. Güzel bir park. Bebek sahilden geldik.
Evet.
Biraz deniz havası almıştık. Biraz da yeşillik görelim dedik.
Evet.
Çok sarmadı çünkü Bebek sahil. Rüzgar, müzgar
Güneş falan.
falan filan sarmadı. Yeşillik sarıyor. Her zaman sarıyor.
Evet.
Böyle.
Yani deniz de sahil de sarar da tabii ki de.
Sarar da sarmadı bugün.
Yok. Çok güneşli.
Sardı mı? Güneşti.
<laughs> Çok güneşli ve denize de girilmeyince güneş.
Şarjım çok az kaldı. Acemilikten ötürü böyle şeylere alışkın değilim. O yüzden şimdiden kendinize iyi bakın. Her an şarjım bitebilir. Böyle saçma bir video oldu ama yapacak bir şey yok.
Bence güzel bir video oldu. Sadece hazırlıksız ve spontane gelişti.
Yani saçma da slime yapmaktan iyidir. Bebek sahile vardı ya slime videoları.
O ne demek? Ha evet.
Hamurlu.
<laughs>
Günün özetini geçecek olursam kendi adıma boşnak böreğinden memnun kalmadım. Mantısından da memnun kalmadım. Ama mantısını daha önce başka yerde yedik.
Çok güzeldi orada.
Çok güzeldi. Burası galiba bugünlük bir sıkıntıya girmiş diye anlıyorum.
Evet.
O yüzden belki güzel olsaydı videonun o kısmı daha geniş olabilirdi. Haberiniz olsun. İki saniyede geçebilir orası yani. Şimdiden haberiniz olsun.
Bebek sahil tarafı güzeldi, fena değildi ama çok güneşti ve rüzgar vardı.
Orada da güzel bir içerik çıkmamış olabilir. Önemli değil. Bunlar ilk videolarımız. Önümüzdeki zamanlarda daha güzel videolar gelecek. İnsanlardan utanıyorum. Zeybek konuşuyorum. <laughs> Ee, böyle utanıyorum. Ama kamp videosu olsa mesela hiç insan olmayacağı için baya güzel bir içerikle karşılaşabilirsiniz.
Evet, bugün biraz kalabalık yerlerde takıldık.
Umarım yeneriz utangaçlığımızı.
Yeneriz bence. Ben böyle kameraya konuşurken <laughs> sıkıntı yoktu. Sonrasında kendimi izleyemiyorum. <laughs> Öyle bir problemim var.
Olsun.
<laughs> Kendimi izlerken utanıyorum. Konuşurken değil.
Ben konuşurken utanıyorum.
Sen de izlemekte sıkıntı yaşıyorsun sonra.
Aynen, ben tekrar tekrar izliyorum izlenme olsun diye. Buradan sevgili yirmi beş takipçilerimize tekrar selamlar. Kendinize çok iyi bakın.